Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yedinci sınıf yazılıya hazırlık soruları videosundayız. İlk sorumuza başlayalım arkadaşlar. Denklem çözme sorusu. İlk olarak ne yapacağız arkadaşlar? Buradaki parantez dışındaki sayıları dağıtacağız. Şöyle üç ile x'i çarptım, üç x. üç ile artı dördü çarptım, on iki. Artı dört ile x'i çarptım, dört x. dört ile eksi ikiyi çarptım, eksi sekiz. Eşittir kırk altı. Sol tarafı toparlıyorum. Eşitliğin sol tarafını topluyorum, toparlıyorum. üç x dört x daha yedi x. Artı on iki eksi sekiz. Ne olur arkadaşlar? Artı dört eşittir kırk altı. Artı dört karşıya nasıl gider? Eksi dört. yedi x eşittir kırk iki. yedi tane x kırk iki ise ne yapacağız arkadaşlar? X'in yanındaki sayıyı yani yediye böleceğim. yediye böleceğim. X kaç olur? kırk ikiyi yediye böldüm. altı. Gelelim ikinci sorumuza. dört saatte iki yüz kırk sekiz kilometre yol giden araç bir saatte kaç kilometre yol gider? Ne yapacağız arkadaşlar? Çok kolay soru. iki yüz kırk sekizi dörde böleceğim. yirmi dördün içine dört altı kere, altı kere dört yirmi dört. sekizi aşağıya indirdim. sekizin içine dört iki defa, iki kere dört sekiz. Yani cevabım altmış iki kilometre yol gider. Gelelim üçüncü sorumuza. Bir sınıftaki kızların sınıf mevcuduna oranı iki bölü yedidir. Bakın ne demiş? Kızların sınıf mevcuduna oranı iki bölü yedidir. Hemen ne yapıyorduk arkadaşlar? K, K diyorduk. Sonra verilen bilgi ne bize? Sınıf mevcudu otuz beş. Sınıf mevcudu nerede? Aşağıda. Aşağısı otuz beş olacak. Peki yedi tane K otuz beş ise bir tane K'yı bulmak için ne yaparım? yediyi ben kaçla çarparsam otuz beş olur? beş ile. yedi kere beş otuz beş çünkü. O zaman K beş ise yukarıya da beş yazıyorum. iki ile beş çarparım on. Bu buldum on benim ne arkadaşlar? Kızların sayısı. Ama bize neyi sormuş? Erkeklerin sayısı. Kızlar on ise sınıf mevcudu otuz beş ise otuz beşten onu çıkartırsam yirmi beş erkek öğrenci sayısını bulurum arkadaşlar. Gelelim dördüncü sorumuza. dört buçuk kilogram armut otuz altı T L olduğuna göre yedi kilogram armut kaç liradır? Şimdi arkadaşlar ilk olarak yapmam gereken benim şu dört buçuk kilogram demiş ya, virgüllü bir sayı, bundan kurtulmak. Nasıl kurtulurum? dört buçuk kilogramın iki katını alırım. iki katı ne olur dört buçuğun? dokuz kilo. dokuz kilogram kaç olur? Bunun iki katını alıyorsam bunun da iki katını alacağım. Yani yetmiş iki T L olur.
Tamam. Şimdi bize neyi sormuş? yedi kilogram armutu sormuş. Nasıl bir sorudur bu arkadaşlar? Doğru orantıdır. dokuz kilogram yetmiş iki T L ise yedi kilogram ne kadardır? Şimdi bakın arkadaşlar, direkt görüyorum. dokuz kilogram yetmiş iki T L. Kaçla çarparsam ben olur? sekizle. dokuz kere sekiz yetmiş iki. O zaman bunu da sekizle çarpacağım. yedi kere sekiz elli altı. Demek ki yedi kilogram armut elli altı T L arkadaşlar. Gelelim beşinci sorumuza. üç kardeşin yaşları sırasıyla üç, sekiz, on iki olan kardeşlere yetmiş sekiz bilye yaşlarıyla ters orantılı olarak dağıtılıyor. Buna göre kardeşlere düşen bilye sayılarını bulunuz. Şimdi arkadaşlar bu kardeşler kaçmış? üç, sekiz ve on iki yaşlarında. Bakın dikkat ederseniz ne demiş? Ters orantılı olarak dağıtılıyor. Ters orantılıysa nedir? Küçük olan en fazla olacak, alacak. Büyük olan en az alacak. Peki ben bunu nasıl yapacağım? Bunların ortak katını bulacağım. Neyin ortak katı? üç, sekiz, on ikinin. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi böyle gidiyor. sekiz nasıl gidiyor? sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki diye gidiyor. on iki, yirmi dört, otuz altı diye gidiyor. Bakın ortak katı kaç arkadaşlar? yirmi dört. Peki ben üçü kaçla çarparsam yirmi dört olur? sekizle. O yüzden buna ne diyorum? sekiz K kadar alır. Bu ne kadar alır? üç K kadar alır. Bu ne kadar alır? iki K kadar alır. Nereden buldum bunları? üç ile sekizi çarparsam yirmi dört, sekiz ile üçü çarparsam yirmi dört, on iki ile de ikiyi çarparsam yirmi dört olur. Bunlar bu kadar alıyormuş. üç yaşında olan sekiz K alıyormuş. sekiz yaşında olan üç K alıyormuş. on iki yaşında olan iki K alıyormuş. Ve toplam ne kadar bilye varmış? yetmiş sekiz. Tamam, bunları toplayalım. sekiz K, üç K, iki K. Kaç K olur? on üç K. sekiz, üç daha on bir, iki daha on üç. on üç K kaçmış? yetmiş sekizmiş. E bir tane K'yı bulmak için ne yaparım? yetmiş sekizi on üçe bölerim. O da kaç olur arkadaşlar? altı. Evet, K'yı buldum altı. Gerisi artık bebek oyuncağı. sekize altıyı çarptım kırk sekiz. üç yaşındaki olan kırk sekiz bilye alır. üç ile altıyı çarptım on sekiz. sekiz yaşındaki olan on sekiz bilye alır. on iki yaşındaki iki K. iki ile altıyı çarptım on iki tane bilye alır arkadaşlar. Gelelim altıncı sorumuza. yirmi dört sayısı kırk sayısının yüzde kaçıdır? Şimdi arkadaşlar ne yapacağım? Direkt yirmi dördü bölü kırk diyeceğim. yirmi dört bölü kırk. Benim amacım ne bulmak? Yüzde. Yani aşağısını yüz yapmak. Peki ne yapmam lazım? Önce bir sadeleştirelim. ikiye bölelim. on iki bölü yirmi. Gene ikiye bölelim. Bak iki ile burayı sadeleştirdim. iki ile bunu sadeleştirdim. İkisini de aynı sayıya bölüyorum. yirmi dört ikiye böldüm on iki. kırk ikiye böldüm yirmi. Bir daha ikiye bölelim.
altı bölü on. Bakın altı bölü on oldu. Artık yüzde yapmam kolay. Neden? Onu ben kaçla çarparsam yüz olur? onla. O zaman onla genişleteceğim. onla altıyı çarptım altmış. onla onu çarptım yüz. Bakın yüzde altmış. Demek ki cevabım kaç? yüzde altmış. Peki hocam şuradayken de yapabilir miyim? yirmiyi beşle çarpsam yüz olur. beşi de on iki ile çarpsam altmış olur. Burada da direkt görebiliyorsan burada da yapabilirsin. Amacımız sadeleştirip ondan sonra kaçla çarpıp yüz olduğunu bulabilmekte. Yedinci sorudan devam edelim arkadaşlar. Telefonun azizliğine uğradık. Kaydetmeyi unutmuş. O yüzden tekrardan çözeceğim. Şimdi sorumuzu okuyalım arkadaşlar. yüzde kırkı kırk sekiz olan sayının yüzde yüz ellisi kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu nasıl bir sorudur? Bu doğru orantı sorudur aslında. Yüzdeler gibi gözükse de doğru orantı sorudur. yüzde kırkı kırk sekiz ise yüzde yüz ellisi ne kadardır? Ne yapacağım arkadaşlar? Çaprazlama çarpacağım. Çünkü doğru orantı olduğu için çaprazlama çarpacağım. yüz elli ile kırk sekizi çarpacağım. kırka böleceğim. Buradan bir sıfır gitti. Buradan bir sıfır gitti. dörde böldüm bir. dörde böldüm on iki. Kalan ne? on beş ve on iki. on beş ile on iki ile çarpınca cevabım yüz seksen olur arkadaşlar. Gelelim sekizinci sorumuza. Gene arkadaşlar bu soruyu da çözmüştüm ama kaydetmedi. O yüzden bir daha çözeceğim. yüzde otuz karla üç yüz doksan T L'ye satılan ürün yüzde sekiz zararla kaç T L'ye satılır? Şimdi bakın arkadaşlar yüzde otuz karla dediği için bakın karla şöyle yapalım hatta. yüzde otuz karla dediği için ne yapmam lazım? yüze otuz eklemem lazım. Yani bizi, bize söylediği şey yüzde yüz otuzu. yüzde yüz otuzu üç yüz doksan T L'ymiş. yüzde sekiz zararla demek ne demek arkadaşlar? yüzden sekizi çıkardım. Yani yüzde doksan ikisi demek. Şimdi bakın arkadaşlar iki yolu var. Eğer sen bu doğru orantılı zaten yüzde yüz otuzu üç yüz doksan T L'nin direkt üç katı olduğunu görebiliyorsan direkt bunu da üç ile çarpsan doksan iki üç ile çarp iki yüz yetmiş altıyı bulabilirsin. Ya da doğru orantı olduğu için çaprazlama. Eğer hocam direkt aklıma gelmedi benim kaçla çarpacağım diyorsan çaprazlama çarp. üç yüz doksanla doksan ikiyi çarp yüz otuza böl. sıfır gitti sıfır gitti. on üçe böldüm bir. otuz dokuz on üçe böldüm üç. üç ile de doksan ikiyi çarp. Bak gene ne geldi? iki yüz yetmiş altı bulduk. İster kaç katı olduğunu direkt görebiliyorsan öyle yap. Ya da çaprazlama çarp. Öteki çaprazdaki sayıya böl arkadaşlar. Şimdi gelelim dokuzuncu sorumuza. Yerli ve yabancı turistlerin kaldığı üç yüz yataklı bir otelde doluluk oranı yüzde seksendir. Otelde kalanların yüzde otuzu yerli turisttir. Buna göre bu otelde kalan yabancı turist sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bizim otelimiz normalde ne kadarmış? üç yüz kişilikmiş. E o zaman otelin doluluk oranı yüzde seksen ise önce doluluk oranı bir bulalım.
Ne kadar doluymuş, ne kadar kişi varmış otelde onu bulacağız. yüzde sekseni bulacağım. Gitti bir sıfır, gitti bir sıfır. Bir yukarıdan bir aşağıdan. Gitti bir sıfır, gitti bir sıfır. otuzda sekizi çarptım mı ne bulurum? iki yüz kırk. Demek ki bu otelde ne kadar kişi varmış? iki yüz kırk kişi varmış. Otelde kalanların yüzde otuzu yerliymiş. O zaman ben iki yüz kırkı otuz bölü yüzle çarparsam neyi bulurum? Yerli turist sayısını. Gitti bir sıfır, gitti bir sıfır, gitti bir sıfır, gitti bir sıfır. yirmi dörtte üçü çarptım ne buldum arkadaşlar? yetmiş iki. Bu yetmiş iki nedir arkadaşlar? Otelde kalan yerli sayısı. Bize demiş ki otelde kalan yabancı turist sayısı. Bakın arkadaşlar üç yüzden yetmiş ikiyi çıkarmıyorum. Neyden çıkarıyorum? Otelde kalan kaç kişiydi? iki yüz kırk kişiydi. iki yüz kırktan yetmiş ikiyi çıkartıyorum. Bakın aman diyeyim düşmeyin. üç yüzden yetmiş ikiyi çıkarmıyorum. Otelde kalan yani yüzde sekseni, üç yüzün yüzde sekseni iki yüz kırk olduğu için iki yüz kırktan yetmiş ikiyi çıkartıyorum. sıfırdan sekiz çıkmaz. ondan iki çıktı sekiz. on üçten yedi çıktı altı. Burada ne kaldı? bir. yüz altmış sekiz tane yabancı turist vardır arkadaşlar. Gelelim son sorumuza. altı dakikada üç çiğ köfte dürüm yapan çiğ köfteci ile sekiz dakikada beş çiğ köfte yapan çiğ köfteci beraber yirmi dört dakikada kaç çiğ köfte yapar? Bakın altı dakikada üç yapıyormuş. altı dakikada üç çiğ köfte. E o zaman yirmi dört dakikada ne kadar yapar arkadaşlar? Bak bu bunun yarısıysa bunun da yarısı olacak. Yani on iki çiğ köfte yapar. Birincisi on iki çiğ köfte yapar. Tamam, bu dursun elimizde. Gelelim diğerine. Diğeri ne, ne yapıyormuş arkadaşlar? sekiz dakikada beş çiğ köfte yapıyor. Gene neye bakacağız? yirmi dört dakikada kaç tane yapar? Bakın gene doğru orantı. Bu bunun kaç katı? üç katı. sekiz kere üç yirmi dört. O zaman bunu da üç ile çarparım. beş kere üç on beş çiğ köfte. Bize toplamını sorduğu için ne yaparım? on iki ile on beşi toplarım. Cevap yirmi yedi çiğ köftedir arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğenmeyi, arkadaşlarımıza önermeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize yazılı sınavlarınızda başarılar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.